Selam arkadaşlar, bugün sizlerle LEGO'larla oynuyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Bir saniye çekemedim. LEGO'lar gözüküyor mu? Heh.
Abi bir tane,
Hepsini yapayım. Şu şekilde.
bir tane Legoları da götür istiyorum ben.
Şu, şöyle.
Şöyle.
Neyse Elif gel, uzatma. Ben yapmaya başla. Ne yapalım Elif?
Dondurma.
Dondurma mı? Ne dondurması?
Dondurma.
İyi tamam, sarıları getir.
Tamam.
Arkadaşlar şu an çok iyi gözükmüyor elimde.
Şu kadar sarı vardı.
Bir dakika.
Şu kadarcık sarı vardı.
Ya bu kadarcık sarı ne?
Şu kadarcık sarı.
Bu kadarcık sarıyla ne yapacağız? Bir de gururlu ya.
Bir tane daha sarı kalmış.
Ya çok şey değişti Allah Allah. Bir tanesi, bir tane daha varmış.
Burada bir tane daha varmış.
Arkadaşlar arkadaki bebeğe bakmayınız. Sen mi çık? Hadi Elif başlayak ya.
Ya baba, ya baba önünde abi.
Elif hadi başlayak ya.
La baba bak. La baba önünde duruyor.
Oo. Ya Elif yapma ama.
La baba şöyle.
Elif yapma lan artık. Yapma lan.
Salalım.
Heh, şimdi dondurma yapmaya başlayalım. Hep dondurma yapmayalım ya. Başka bir şey yapalım.
Tamam ama ben ne yapacağımızı bilmiyorum.
Tamam, ne yapalım?
Ben bilmiyorum ki ne, yap ne yapacağımızı. Legolarla ne yapacağımızı bilmiyorum. Ne yapacağız peki Legolar?
Araba yapalım.
Olur.
Ne renk araba olsun yorumlara yazın. Ne renk olsun Elif?
Siyah, mavi, bir de sarı, bir de yeşil, bir de kırmızı.
Tövbe.
Bana versin. Renkli olsun.
Hemen başlıyoruz.
Bunu var. Bunu da al, kırmızıyı da al, kırmızıyı da al, siyahı da al, hellosu da al.
Ba- yapmaya başladım.
Ben ne yapacağım şimdi?
Bu arada Gulliş ne diye sorabilirsiniz. Ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Kız sen gözükmeyen azıcık böyle gel lan, bana doğru gel. Heh, şimdi gözük. Bu ne oğlum? <laughs> Kız oğlum bizi görmüyorlar lan, çekil azıcık.
Gelsinler.
Ne yapmaya çalışıyor?
Ne yapıyorsun? Ya, ya.
Aa, aa, Lego.
Ya kulağıma.
Lego saldırısı. Vuruluyorum.
Koltuğum yatağın arkasına Lego, koltuğun arkasına Lego kaçtı.
Aa, olamaz.
Ama ben almayacağım, sen alacaksın.
Kaçacağım.
Arkadaşlar yapmaya başladım.
Yapmaya başladım. Kız çalma lan. Araba yapıyoruz ama haydi.
Sen, sen yenisini yap kendine.
Hazır mısın? Aa, aa.
Ben pembe beyaz yapacağım şimdi.
Yap. Tesla yapıyorum.
Ben de kakao yapıyorum. <laughs>
Sensör koyalım oraya bence.
Ben siyah yapacağım.
Ne,
Ben siyah yapacağım. Arkadaşlar ben kaka yapıyorum.
ne diyor bu oğlum?
Arkadaşlar ben kaka diyorum, bok diyorum, çişte diyorum.
Bu arada Murat ya, Muaz Sütun'a yorumlarınızı bekliyorum. Şu an durum gayet iyi gidiyor. Göstereyim size şu.
Ben sizi göstereyim.
İki tane kahverengi birleştirmiş. Ya, siyah birleştirmiş. Çok ilerlemiş bence. <laughs> Ayaklar nasıl güzel.
Ayakınızı kuzen.
Kız sen gözükmüyorsun bile.
Ayakını kuzen kuzey. Ayakını kuzen kuzey.
Arkadaşlar Elif'i görmüyorsunuz da. Elif şu an bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir de gururlu bakış atıyor. Tek yaptığı şey şu an bu. Gururlu bakış atıyor.
Ama kafan gözüktü.
Oo, çok büyük başarı.
Kafan gözüktü.
Lan.
Bir anda ortam sessizleşti. Kız konuşsana azıcık. Arkadaşlar falan de abone olun de.
Arkadaşlar, abone olun.
Abone olun de.
Bakma yaptım arkadaşlar.
Tamam, abone olun de, like atın de.
Ama
Aboge?
<laughs> abone olmayı unutmayın.
Aboge?
Görüşürüz.
Ne görüşmesi oğlum da? Daha devam ediyor video. Kenarda da bu şekilde duruyor Elif. Hatta Elif'i görmek istersiniz. Ben bitince size gösteririm.
Dur ben böyle durumda dönsünler beni. Ben şöyle dönünce dönüyorlarmış.
Heh.
Şimdi.
Ben şöyle geçeyim. Görüyorsunuz değil mi?
Abi benim ayağım göründü.
Zurna dürüm yapmış oğlum.
Ben uzun yaptım. Sen hiç yap.
Perfect. Okey.
Abi ben yaptım bile. Bakın arkadaşlar göstereyim size. Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar çocuğu kırmayın bari.
Abi ben de görmedim ya araba yapacağını. Görmedim.
Görmedin mi?
Evet.
Oğlum takip, takipçilerim araba yapacağını görüyor. Sen benim yanımda görmüyorsun. Arkadaşlar arabamızın şeyi hazır.
Yaptım. Bak, bak abi.
Hı hı. Çok güzel olmuş.
Ayakkabı yaptım.
Güzel.
Ayakkabı yaptım.
Çok güzel olmuş. Azıcık şüpheli. Azıcık o da şüpheli.
Abla bu balığı gö- görmek istiyorlar. Balığı. Şöyle koyayım da görsünler lavaboyu.
Labu bayıldı.
<laughs> Bayıldı.
<laughs>
<laughs> Çok komik.
İyi, acayip komik.
Hayalim çok komik.
Arabamız hazır. Şimdi üst kısmını yapak.
Şöyle hemen cam kısmını yapalım. Azıcık güç gerekiyor bunun için.
Abi bak ben, ben çocuk yaptım.
Hmm.
Gördün mü? Arkadaşlar bakın benim şeyime. Şimdi bir tane daha şeyden yapacağım. Ben böyle kenara koyayım şeyimi.
Eh.
Bilmiyorum ama. Şunu yapalım. Bebeğim.
Şuraya kapı. Ya kapı koyalım diyorum. Aynaları yapalım. Azıcık yap. Benimkisi hazır. On numara beş yıldız yakalayın.
Osması. Abi daha yapacağız mı?
Abone olmayı unutmayın.
Abi daha yapacağız mı?
He?
Daha başlayacağız. Yapacağız. Daha, daha oynayacağız mı?
Sen oynayacak mısın?
Oynayacağım.
O zaman Elif hadi. Biz seni buradan izliyoruz. Ufak bir selfie.
Abi sen de yap.
Hayır hayır ben yapmayacağım.
Abi beraber yapalım.
Bakalım neler yapıyorsun Elif.
Abi doğru sana.